YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Herkese bolluk, bereket, huzur, sevdiklerinizle, sevenlerinizle harika bir hafta olsun diliyorum. Tutulma enerjisinin adım adım yansımasıyla biraz daha gergin, kaygılı, huzursuz hissedebiliriz. Hafta boyunca alım satımlardan, ani kararlardan, önemli iş ve projelerimizi başlatmaktan uzak durmakta fayda var. Biraz içimize dönmek, yaptığımız iyiyi kötüyü değerlendirmek, kendimizle yüzleşmek, hayatta sayısız nimetlerin her an yanı başımızda olduğunun idrakine varabilmek, hem tutulma enerjisini doğru değerlendirip hem de korkularımızdan uzaklaşmamız adına etkili olacaktır. Hafta boyunca empati yapmalı, kırıp dökmek yerine sevip kucaklamalı, sevginin bütünleştirici enerjisinin içerisinde yer almaya gönüllü olmalıyız. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü hafta boyunca işinizle, eğitiminizle ilgili konularda motivasyonunuzu yükseltmenin yollarını aramanız adına uyarıyor sizleri. Uyarıyor diyorum. En ufak bir şeyde kızgınlıkla, kırgınlıkla hareket etmek pek çok noktada zarar görmenizi, işinizle ilgili konularda tam ilerleme sağlayacakken yanlış anlaşılmalar ve beklenen performansı ortaya koyamamanın getirdiği sıkıntılara yol açabilir. Şimdi kendinize güvenmeli, geçtiğimiz aylarda yaşadığınız gerginliklerin tekrar etmemesi adına daha kararlı bir tavır içerisinde olmayı tercih etmelisiniz. Finansal konular, yatırım planları, resmi dairelerle ilişkilerinizde de hafta boyunca kontrollü olmak, aceleci davranmamak, aleyhinize gelişen pek çok şeyi lehe çevirmeniz açısından önem taşımakta. Arkadaşlık ilişkilerinizde ise çıkarcı yönlerini ön plana çıkartacak arkadaşlarınızın gerçek yüzünü görerek onlara vereceğiniz tepkilerle hayatınızda belki de daha önce yapamadığınız pek çok şeyi yapabilmenin startını vereceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yakınlarıyla ilgili gerginliklerine çok fazla müdahil olmamalı. Sevdiğiniz insanın yanınızda yer aldığı mesajını net bir şekilde ona yansıtıp ilişkilerle ilgili noktada siz bir şeyler söyleyip de zarar göreceğiniz olaylara yol açmamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca kronik sağlık problemleri olan koç burçlarının dikkatli olması gerektiği noktasında uyarıcı enerjileri barındırmakta.
Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, diriliş ateşi şimdi hayatlarınızı yeniden şekillendirmek için etkili olmaya başladı. İşinizle ilgili konularda büyüme arz edeceğiniz, önemli projelerin, yeni planların baş kahramanı olabileceğiniz fırsatlar söz konusu. İyi değerlendirin, kendinize güvenin, inançlarınıza sarılın, yeteneklerinizi geliştirebilecek her türlü ortamı iyi değerlendirmeye gayretli olun. Aynı anda birden fazla iş yapabilir, artan sorumluluklarınızla zamanı nasıl yöneteceğim kaygısına kapılabilirsiniz. Sakin olun, kendinize güvenin, yapacaklarınızı planlayın ve harekete geçin. Finansal konularda istikrarlı gelişmeler elde edeceğiniz, mesleğiniz ne olursa olsun popülaritenizin, başarınızın yükseleceği etkilerle karşı karşıyasınız. Hafta boyunca aileyle ilgili konularda ise sakin tutumunuzu korumalı, onların size olan bakış açısını değiştiremeyeceğinizi anlayıp tartışma ortamlarından uzak kalmalısınız. Böylece hem kendinizi hem sevdiklerinizi koruyacaksınız. İşinizle ilgili konularda da eğitim hayatınızda da detaylara önem vermek, planları doğru yaparak hareket etmek, sorumluluklarınız artsa da zamanı doğru değerlendirip iş gücünüzü doğru şekilde dengelemenizi sağlayacak. İş arayan boğalar tutulmanın da yansımasıyla dostları aracılığıyla önemli bir işe adım atabilirler. Bu hafta resmi daireler, finansal kurumlar, yurt dışı ile ilgili alanlarda da şanslı gelişmeler, beklediğiniz ilerlemeler söz konusu olacaktır. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle hem sevgi hem güven bağınızın güçleneceği enerjiler söz konusu. Size destek veren yakınlarınızın ve sevdiklerinizin desteğini almak da özel yaşamınızdaki kaygılarınızdan uzaklaştıracak sizleri. Fakat gökyüzü sağlıkla ilgili konularda enfeksiyonlara ve hormonlarla ilgili problemlere dikkat etmeniz adına uyarıyor sizleri. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, gökyüzü hafta boyunca arkadaşlık ilişkileriniz, kardeşleriniz ve ortaklıklarla ilgili konularda dikkatli olmanız adına uyarıyor sizlere. Öfkeyle hareket etmek, başkalarının yanlış yönlendirme ve kıyaslamalarına itibar edip gerçekleri görmeyen bir tutum içerisinde olmanın verdiği hırsla pişman olacağınız, kırıp dökerek maddi manevi zarar göreceğiniz enerjilere karşı dikkatli olmalısınız. Hafta boyunca sakin tutumunuzu korumalı, anlamadan dinlemeden ön yargıyla Yanlış kararlar almamalısınız. Bunu yaptığınızda enerjileri dengeleyeceksiniz. Haftanın enerjilerini doğru değerlendirmek istiyorsanız eğer sakinlikle hareket etmeli, ortak bir üslupla uzlaşı, fikir birlikleri, maddi manevi olumlu enerjilerin anahtarı olacak sizler için. Sizlere tavsiyem özellikle haftanın ilk iki gününde resmi işleriniz, imzalar, alım satımlarla ilgili konularda dikkati elden bırakmamalı. Mümkünse bu tarz işlerinizi çarşamba gününden itibaren gündeminize almalısınız. Hafta boyunca arkadaşlık ilişkileriyle ilgili konularda da ortaya çıkacak gerçekler sizleri bir hayli şaşırtabilir. Arkadaş ve dost kavramının nedenli farklı ve nedenli önemli olduğunu yaşayarak öğrenebilirsiniz. Bu hafta yurt dışı ile ilgili konularda bir takım aksamalar, problemler söz konusu olabilir. Çözüm odaklı olduğunuz takdirde hafta sonuna doğru problemleri ortadan kaldırabilirsiniz. Özel yaşamlarınızda ise eş veya sevgilinizle tartışmaları büyütmek, inat yapmak, haklı çıkmak adına gururun sevgilinizin önüne geçmesine izin vermek daha büyük pişmanlıklara, yalnızlıklara sebebiyet verebilir sizler için. Pişmanlıklar altında tek başınıza mücadele etmek istemiyorsanız gururunuzu sevgilinizin önüne geçirmemeye gayretli olmalısınız. Bu hafta aileyle ilgili konularda ortak para, miras, gayrimenkullerle ilgili noktalarda da adaletli yaklaşıma sahip birinin devreye girmesiyle hakkınız olanı alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca alerjik reaksiyonlara, saç ve ciltle ilgili problemlere karşı dikkatli olmanız adına uyarıyor sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta iş hayatınızla ilgili konularda şanslı gelişmeleri müjdeliyor sizlere. Emeklerinizin karşılığını almaya, saygınlığınızı, itibarınızı güçlendirmeye başlıyorsunuz. Bu hafta iş değişikliği, yeni bir iş arayışı içerisinde olan yengeçler de sevindirici gelişmelerle karşı karşıya kalıp kalıcı bir işe adım atabilirler. Hafta boyunca iletişime önem vermek, söyleyen değil, dinleyen taraf olarak hareket etmek, sizi doğru yönlendiren sevdiklerinizin söylemlerini yok saymadan ciddiye almak, mesleki konularda, iş hayatınızda ve finansal noktalarda yaşadığınız problemlerin üstesinden gelmenizi sağlayabilir. Sezgilerinize, kendinize, sizi sevenlere güvenerek iş hayatınızı yeniden yapılandırabileceğiniz bu günleri iyi değerlendirin.
Aileyle ilgili konularda ise sorumluluklarınızdan kaçan bir tutum içerisinde olmak yerine gerçekçi davranıp varsa hatalarınızı telafi etmek, yakınlarınızla ilgili konularda duyduğunuz yalnızlığı, onların beklentileriyle ilgili konularda yaşadığınız rahatsızlıkları ifade etmek, ortak bir noktada buluşmanızı ve sorunları birlikte aşmanızı sağlayabilir. Bu hafta finansal konularda da daha iyi enerjilerle karşı karşıya kalacaksınız. Fakat özel yaşamla ilgili noktalarda gökyüzü bir karar vermeniz gerektiği noktasında uyarıyor sizleri. Arafta kaldıysanız, devam mı tamam mı, kendi içinizde çelişkiler yaşıyorsanız bunu neticelendirmenizin zamanı geldi. Bunu yaptığınız anda alacağınız doğru kararlar huzurlu günlerin kapılarını aralamanızı sağlayacak. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca kronik sağlık problemleri olan yengeçleri ve üst solunum yolları ile ilgili hassasiyetleri olanların biraz daha dikkatli, tedbirli olması gerektiği noktasında uyarıcı enerjileri barındırmakta. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren, çocuk çağlardan itibaren sizi yoran, korkularınızı, kaygılarınızı, öğretilmiş çaresizliklerinizi dönüştürüp şifalandıracağınız enerjilerle karşı karşıya kalacağınızı müjdeliyor. Hayat kalitenizi arttıracak, geçmişte olan korku, kaygı, münasebetlerinizi şifalandırabilmiş olmanın gücüyle hayatta daha kararlı ve cesur olmayı başaracaksınız. İşinizle ilgili konularda yaşanan belirsizlikler, inişli çıkışlı olaylar haftanın ilk gününden itibaren dengelenmeye, hak ettiğiniz değeri görüp hakkınızı arayabilmenin, hakkınız için mücadele edebilmenin güzellikleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Finansal konularda da yaşadığınız dar boğazlardan çarşamba gününden itibaren yaşanacak gelişmelerle çıkacağınız, küçük yatırım planlarınızı uygulama imkanı elde edeceğiniz, sizi yanlış yönlendiren arkadaş ve yakınlarınızdan kaynaklı sorunlardan çözüm bulup uzaklaşacağınız etkiler söz konusu. Hafta boyunca yeni fikirlere odaklanmak, sizi doğru yönlendiren, seven insanların söylemlerini dikkate almak maddi manevi güçlendirecek sizleri. Hafta boyunca aile büyüklerinizin sağlık problemleriyle ilgili konularda yaşadığınız gerginliklerden de uzaklaşacağınız, gelen güzel haberlerle sevineceğiniz etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise seviliyor olmanın yüksek bilincini idrak etmek, Kendinizle olan çelişkilerinizi alt edip sevgiyi hayatınızın merkezine alma kararlılığını ortaya koymanızı, güzelliklerle, sevgiyle, inançla, güvenle ilişkinizi güçlendirmenizi sağlayacak romantizm ve duygusal bağın bu denli yoğun olduğu güzel enerjileri iyi değerlendirmeli, sevip seviliyorken hiç kimsenin huzurunuzu bozmasına müsaade etmemelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca diz ve eklemlerle ilgili hassasiyetlere, ayak burkulmaları gibi kazalara dikkat etmeniz açısından da uyarıyor sizleri. Güneş, yükselen ya da ay burcu Başak olanlar. Gökyüzü bu hafta aileye, köklere, atalara dair konuların gündeminizde olabileceğinize dikkat çekmekte. Uzun zamandır hakkınızı aradığınız bir mirasın adilce bölünmesi, aileyle ilgili finans, gayrimenkul veya yasal bir problemin çözüme kavuşmasıyla rahatlayacağınız, hakkaniyetten, adaletten ödün vermeyen yaklaşımlarınızın karşılığını bulacağınız enerjiler söz konusu. Bu durumlar sizler için yorucu ve duygusal olsa da haktan vazgeçmemenin getirdiği güzellikleri kucaklayın şimdi. İşinizle ilgili konularda ise akrabalarınızdan beklenmedik talepler, istekler söz konusu olabilir. Aynı hataları tekrar etmemeli, iş hayatınızda profesyonelliğinizi gölgeleyecek kararlar almamaya gayret etmelisiniz. Bu hafta finansal konular ve yatırım planlarınızla ilgili sizin dışınızda yaşanan gelişmeler söz konusu olabilir. Sakin kalmalı, olmayacak işin duacısı olmamalı, aceleyle verilecek yatırım planlarının zararla sonuçlanılabileceğinin bilincinde olmalısınız. Ayrıca bu hafta seyahatler ve yurt dışı ile ilgili konularda eğitim hayatınızda ufak tefek aksamalar, yanlış anlaşılmalara bağlı ufak gerginlikler söz konusu olabilir. Diplomasiyi elden bırakmamalı, gerginlikleri büyütmeye değil, çözümlenmeye odaklanmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca boyun ve omurilik hassasiyetlerinizin yüksek olacağı noktasında uyarıyor sizlere. Bedeninizi esnek tutacak bir sporla ilgilenmeli, ani hareketlerle kendinize zarar verecek yaklaşımlara da dikkatli davranmayı seçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize karşı kıskançlık duygunuzun yükselmesi, onu yapmadığı şeylerle yargılar noktada tavırlara dönüşmemeli. Aksi halde üzülebilir, İlişkinize verdiğiniz zarardan dolayı büyük pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmalısınız.
Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, İletişime bağlı yaşadığınız pek çok problemin çözüme kavuşacağı enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle iş hayatınızda, ilişkilerinizde bağlarınız kopma noktasına geldiyse, üçüncü şahıslardan kaynaklı ciddi gerginlikler yaşıyorsanız, bu hafta kendinizi doğru şekilde ifade edebilmeniz adına gökyüzü desteklerken sizleri kapıları çalmalı, sözünüzü yükseltmeli, kendinizi anlatıp yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırma gayretini ortaya koyabilmelisiniz. Bu sayede üzerinize atılmış suçlardan, yanlış anlaşılmalardan, iyi giden işlerinizin bozulmasından kaynaklı problemleri de çözümlemeniz mümkün. Ama kendi başınıza bir şeylerin değişmeyeceğini bilmeli, sizin ilk adımı atmanızın ne kadar önemli olduğunu görebilmelisiniz. Bu hafta aileyle ilgili konularda ise özellikle anne, annenin sağlığı ve annenizin akrabaları ile ilgili gelişmeler yorucu olabilir sizler için. Paniğe kapılmamalı, elinizden gelen gayreti yapmalı ama korkuların da sizi farklı noktalara taşımasına müsaade etmemeye çalışmalısınız. Eğitim hayatınızla ilgili konularda ise kafanızı karıştıracak kardeş ve arkadaşlara itibar etmeden kendi seçiminizi kendiniz yapmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle ilgili aranızda olan bir olayı başkalarına anlatırsanız ciddi problemlerle karşı karşıya kalabileceğiniz noktasında gökyüzü uyarıyor sizlere. İyi niyetle yapacağınız bir konuşma, iyi niyetli olmayan insanlar tarafından eş veya sevgilinize farklı anlatılabilir ve bir anda ilişkinizde fırtınaların kopmasıyla neye uğradığınızı şaşırabilirsiniz. Dikkatli olmalı, sözlerinizin esiri olmamak için kiminle nerede ne konuştuğunuza özenli davranmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca ağız içi enfeksiyonlarına karşı hassasiyetinizin yüksek olacağına dikkat çekmekte. Hijyene önem vermeniz olası problemleri dengede tutmanız açısından faydalı olacak sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar. Gökyüzü bu hafta yaşadığınız şeylerden kaynaklı her şeyi herkes suçlar yaklaşımlar içerisinde bulunabileceğiniz noktasında dikkatli olmanız adına uyarıyor sizleri. Siz müsaade etmeseydiniz iyi niyetinizden faydalanabilir miydi? Siz hayır diyemediğiniz için başkalarının yaptıkları yanına kar kalmadı mı?
Başkalarını eleştirmeden önce şimdi kendinizle yüzleşmeli, İnsanları kıramayarak, iyi niyet göstererek nedenli büyük zararlar gördüğünüz gerçeğini kabullenmelisiniz. Kendinize bunu yapmayın. Kendinizle ilgili konularda hayır demeyi öğrenmeli. İyi niyetle yaklaşıp zarar gördüğünüzde de feryat figan edip hiçbir şeyi kendinizden uzak tutmamayı öğrenmelisiniz. Gelişmenin, uyanmanın zamanı şimdi. İşinizi, ilişkilerinizi daha iyi hale getirmek istiyorsanız size zarar veren, kafanızda yarattığınız insanları yorumlamaktan, görmek istediğiniz şekilde değerlendirmekten vazgeçin. İyi de kötü de insanın içinde, aynı sizin de yüreğinizde var olan gibi. Kötü tarafları görebilmeli, sizi kendi çıkarları için kullanmaya çalışan insanlara dur diyebilmelisiniz ki iyinin, güzelin, özel ve değerli olanın hayatınızdaki anlam ve değeri yüksek olsun. İşinizle ilgili konularda ise hafta boyunca İş kazalarına karşı dikkatli olmanız için gökyüzü uyarıyor sizleri. Yanlış bir imza, yaptığınız işe bağlı olarak teknik bir sorun, beklenmedik hukuki problemleri ve maddi zararları tetikleyici olabilir. Hafta boyunca aceleci davranmadan işinize konsantre olarak hareket etmeniz önem taşımakta. Aileyle ilgili konularda ise özellikle finansla ilgili yaşadığınız problemleri çözümleyebileceğiniz, uzlaşı sağlanmışken daha önceki rahatsızlıklarınızla ilgili kaygılarınızı ifade edip düşüncelerinize olumlu cevaplar vererek yakınlarınızla ilgili sorunları çözümleyeceğiniz etkiler söz konusu. Özel yaşamınızdaysa eş veya sevgilinize bencilce yaklaşımlar içerisinde bulunduğu, onu kırdıysanız özür dileyebilmeli, ona kendisini ne kadar sevdiğinizi hissettirebilmelisiniz ki kaygılarla, korkularla size olan bakış açısı değişip de ilişkinizden ve sizden uzaklaşmasın. Şimdi özel, güzel, değerli olanı sahiplenip kucaklanma döngüsü sizler için. Hafta boyunca sert sporlardan, iş kazalarına bağlı problemlerden muzdarip olmak istemiyorsanız dikkati elden bırakmamalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar. Kendi kendinize yüreğimdeki fırtına dinmedi hala mı diyorsunuz? Hala geçmişe bakıp gelen güzellikleri değerlendirmekte tereddüt mü ediyorsunuz? Şimdi geçmişe sızlanmak yerine anda kalıp kendinizi geliştirmek, işinizle ilgili daha cesaretli adımlar atmak, ilişkilerle ilgili konularda dünü yad etmek yerine yeni başlangıçlara odaklanmak faydalı olacak sizler için. Silkelenin, üzerinizdeki ölü toprağını atın ve hayata tekrar tutunun şimdi. Tutunun ki yeni başlangıçlar iş ve eğitim hayatınızı yeniden şekillendirsin. Özgüveninizi yükseltmeli, değerlerinize sahip çıkarak kendinizi geliştirebilmenin, hayatın içerisinde yeni yollar keşfedebilmenin güzelliklerini kucaklayabilin.
İşinizle ilgili konularda bilmediğiniz alanlara yatırım yapmak, başkalarının parasal konularda yönlendirmesi veya başkalarının etkisiyle siz e, finansal konularda işbirlikleri, ortaklıklar gibi noktalarda yorumlar yaparsanız beklenmedik gerginlikler, problemler, belki de finansal kayıplarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Hafta boyunca gökyüzü pandemi döngüsünden geçerken enfeksiyonlara karşı daha tedbirli olmanız, uyku düzeninize, yemek yemenize daha fazla dikkat göstermeniz için uyarıyor sizleri. Hijyeni her zamankinden daha fazla önemsemeniz faydanıza olacaktır. Ailevi konularda ise özellikle kardeşler, kız kardeşlerle yaşanacak gerilim aile bireylerinin tamamıyla problemler yaşanmasına yol açabilir. Kontrollü olmalı, kızgınlıkla, öfkeyle haklıyken kendinizi haksız duruma düşürecek yaklaşımlarda bulunmamalısınız. Özel yaşamınızda ise sürekli eleştirmek yerine gelişmek, sizi sevgiyle uyaran eş veya sevgilinizin yönlendirmelerini iyice dinlemek, onunla tartışmak, zıtlaşmak yerine ortak noktalarda buluşmayı seçmek daha sağlıklı, daha güzel, daha mutlu bir beraberliğin anahtarı olacak sizler için. Özel yaşamınızda bekar ve ilişkisi olmayan yaylar, sizler de sürpriz beraberliklere merhaba diyebilirsiniz bu hafta. Güneş, yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü bu hafta tıbbi müdahaleler, estetik müdahalelerden uzak durmanız için uyarıyor sizleri. Sağlığınızla ilgili gerekli olmadıkça estetik müdahalelerde problemler, beklenmedik komplikasyonlar yaşayabilirsiniz. Güneş burcunuza göre buna dikkat etmeniz faydalı olacaktır. Tabii ki harita bütünseldir. Sadece Güneş burcuna göre yorum yapılamaz. Ama haritanızda Güneş yükselen veya Ay burcunuz Oğlaksa ve Oğlak'ta yerleşmiş gezegenleriniz çoğunluktaysa hafta boyunca estetik operasyonlardan uzak durmakta fayda olacaktır. İşinizle ilgili konularda ise bu hafta yanlış anlaşılmalar, bir anda seslerin yükselmesine, iyi giden işlerle ilgili bir anda gerilemeler ve iptallere sebebiyet verebilir. Bu yüzden anlayışlı olmalı. Birlikte çalıştığınız insanlar gergin olsa bile siz sakin tavrınız ve diplomasiyle ilişkilerin bozulmaması adına her zamankinden daha gayretli olmalısınız. Aksi takdirde işinizle ilgili ciddi problemler yaşayabilir. Finansal anlamda beklenmedik harcama ve yükümlülüklerle baş başa kalmak zorunda olabilirsiniz. Bu hafta alım satımlar, arabuluculukla ilgili işler, resmi belgelerle ilgili konularda detayları önemsemeli, işlerinizin doğruluğunu gözden geçirmeden e, tebliğ etmek, başvuruda bulunmak gibi eylemlerden de uzak durmaya özen göstermelisiniz. Aileyle ilgili konularda ise bir gayrimenkul, miras, geçmişe dayalı alacakla ilgili konularda yaşanacak gelişmeler ne kadar haklı olduğunuzun ortaya çıkmasını ve sizinle ilgili yapılan haksızlıklardan dolayı yaşanan pişmanlıkları gözler önüne serebilir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin bencilce yaklaşımları, sürekli kendisiyle ilgili şeyleri ön planda tutup size dayatma tarzında söylemlerde bulunması ilişkinizle ilgili kaygıları yükseltebilir. Her ne olursa olsun anlık kararlarla hareket etmemeli, bir kötü olaydan dolayı yaşanan tüm güzellikleri yok saymamaya gayret etmelisiniz. Bu hafta eller ve ayak parmakları ile ilgili hassasiyetler, romatizmal rahatsızlıklar yorucu olabilir sizler için. Bu anlamda gerekirse uzman hekiminizden tavsiyeler almak faydalı sonuçları beraberinde getirecektir sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar. Yeni başlangıçlar, mesleki konularda kaybettiğiniz pek çok şeyi kazanacağınız, eğitim hayatınızda yarım kalanı tamamlayabileceğiniz enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. İşinizi, ilişkilerinizi, dostluklarınızı güçlendireceğiniz, başkalarından kaynaklı sorumlulukları yerine getirirken kendinizle ilgili yapmaktan zorlandığınız, kaçtığınız pek çok şeyi gündeminize alacağınız, daha önce yapmadığınız güzellikleri kendiniz için yapacağınız enerjilerle dolu bir haftadasınız. Daha önce hiç çalışmadıysanız bu hafta başvurunuz kabul olabilir. Teknolojiden faydalanıp işinizle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mesleki konularda yeni oluşumlar, yeni işbirlikleri, hiç e, ilgi duymadığınız alanlarla ilgili yaşanan hızlı gelişmelerle aynı anda iki işi birden yürütebilme fırsatı yakalayabilirsiniz. Ön yargılı olmamalı, mesleki konularla ilgili kendinizi geliştirmeli, uzman ve deneyim sahibi insanların söylemlerini dikkate alarak girişimci olmayı tercih etmelisiniz. Bu hafta alım satımlar, aileyle ilgili konularda inatlaşmalar, yakınlarınızın kendini haklı görüp size haksız çıkarma çabasına cevap vermek, sadece hırpalanmanıza, haklıyken haksız duruma düşmenize yol açacaktır. Sizin lisanınızı, kalbinizi göremeyen insanlara bir şeyleri anlatmaktan vazgeçin artık. Arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı, sevdiklerinizi sahiplenmeli. Onlarla ilişkilerinizde gerginlikler ve problemler varsa Sevgi dolu bir adım atıp karşılık bulacağına inanarak hareket etmelisiniz. Bu hafta finansal konularla ilgili beklediğiniz güzel haberleri alabilir, yurt dışı ile ilgili iş ve eğitim hayatınızda başvurularınızın kabul görmesiyle sevindirici ve heyecanlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin yanlış anladığı bir konu üzerinden sizi üzdüğü durumlar söz konusu olduysa ortaya çıkacak yeni gelişmelerle yaptığından pişmanlık duyabilir. Yanlış anlayıp size farklı bir tavırla yaklaştıysa bunun pişmanlığını ifade ederek ilişkinizle ilgili gerginlikleri sevgi dolu itiraflarıyla ortadan kaldırabilir. İlişkinize önem vermeli, bir şeyleri biriktirmeden iletişime daima önem verip rahatsızlıklarınızı paylaşarak düzeltmeye odaklanmayı seçmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta baş ve saç derisiyle ilgili hassasiyetlere yatkın olduğunuz noktasında uyarıyor sizleri. Dikkatli ve kontrollü olmakta fayda var. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, kariyer hayatınızın, eğitim hayatınızın yeniden şekillenmeye başladığı enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu hafta girişimlerinizde planlı, detaylara önem vererek hareket etmeniz önem taşımakta. Hayalini kurduğunuz işe kabul edilebilir, kendi işinizi kurmak, yeni bir alana yönelmek gibi düşünceleriniz varsa yaşanan gelişmelerle sürpriz enerjilerin sizi desteklemesiyle isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu hafta inançlarınızdan aldığınız gücü mesleğinize, eğitiminize yansıttığınızda sizi kimse durduramaz. Enerjinizi düşürmeye çalışan, sizi başkalarıyla kıyaslayıp sürekli hassas noktalarınızdan vurmaya kalkan insanlara dersini vermenin zamanı geldi. Hayır demeyi bilmeli, kendinizle ilgili konularda doğrularınızın savunuculuğunu yapmakta tereddüt etmemelisiniz. Bu hafta alım satımlar, resmi dairelerle ilgili konular, özellikle yurt dışı ile bağlantılı işlerde şanslı enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat olan biteni çok fazla dallandırıp budaklandırmadan tamamlamaya gayret göstermek dışarıdan gelen olası müdahaleleri de engelleyecektir. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca mideniz ve alt batınla ilgili hassasiyetlere karşı daha duyarlı ve dikkatli olmanız için uyarıyor sizleri. Özel yaşamlarınızda ise sürpriz gelişmeler, ilişkilerle ilgili yaşadığınız gerginliklerin ortadan kalkması, eş veya sevgilinizle daha önce olmadığı kadar uyumlu, dengeli ve huzurlu günleri yakalamanızı da beraberinde getirebilir. İyi değerlendirin. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.